Arkadaşlar, bugün yeni korsanlar güncellemesi geldi. Hemen paketlere bakalım. <laughs> Korsanlara bakın. Korsan. Bunu bir bölüm satın alacağız. Şu bir merak ediyorum. Tamam, videoya geliyor musun? Ben videoyu başlattım. <laughs> Arkadaşlar, şimdi ise yeni paketler geldi. Bir tanesi satın alacağım. Ne alsak? Bunlar gelmiş arkadaşlar. Bu armor muydu? Yok, değilmiş arkadaşlar. Bunlardan alalım mı? Oo, bu çok güzel. Alalım mı sizce arkadaşlar? Yorumlara yazın. Videoyu durdurup şimdi yorumlara yazın. Ve bir dahaki bölüm alalım. Arkadaşlar, böyle bir güncelleme ile okul arkadaşımla partideyiz. Ne yapıyorlar? Ben bir hemen bir <laughs> her zamanki gibi PKX'nin 10. bölümünü çekiyoruz yine. Ne oynayacağız arkadaşlar? Miraculous 10 oynayacağız. <laughs> Hemen gir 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 gir. Tamam, bu demiştir, ne demiştir şimdi anlamıyorum. Ve 1, 4, 3, 2, 1, 0. Tamamdır, başladık. Şimdi ise akumaları bulmaya çalışacağız bilmeyenler için. Arkadaşlar, bug buldum bakın. <laughs> Böyle bir şekil yaratabilirsiniz böyle. Anne güzel bir şekil. Foz diye bir kız varmış. Baksanıza, sanki Baba 1545'in el hareketini yapıyoruz. Ve arkadaşlar, ilk önce buradan bir şeyler alalım. Bulmaya çalışalım. Abi PKX'de oynamayı oynamayı unutmuşum ya. <laughs> Bu da sayenizde 160 mı 150 mi? Birkaç abone yükseldik size. Çok teşekkür ediyorum. Yakında da 100.000 oluruz inşallah. Arkadaşlar, hayalimiz 1000 abone olmak. 1000 aboneden sonra 1 milyon. Ondan sonra bu kanal 100 bin milyar olunca kapatabilirim ben. <laughs> Mr. Beast. Mr. Beast. Mr. Beast'i geçeceğim arkadaşlar. Dünyadaki en ünlü YouTuber ben olacağım.
Arkadaşlar ben bir öleyim. Bunlar ne yapıyormuş? Hadi Hakmot neredesin Allah Allah. Bu Hakmot'u da bulmak çok zor. Heh geldi. Geldi, neredesin Hakmot? Hadi gel Hakmot'cum. Burada mısın? Neredesin Hakmot? Ah geldi, yakala yakala. Uf yes. Şimdi ne yapıyorlarmış? Ben Hakmot'a bakacağım. <laughs> Hadi şunu yakalasın. Hiç kimseyi yakalayamam. Sen şurada otur, çayını kahveni iç. Arkadaşlar bu video bu arada 40-50 görüntüleme falan olursa bir sonraki seride Roblox çekebilirim arkadaşlar. Tabii ki bu bölümü <laughs> bu PKXD bölümlerinde kaç tane <laughs> bir tane gönderi oluşturmuştum. Topluluğa bir şey yazmıştım. Herkes 199 demiş. İle ben de 199 yaparım o zaman. Ondan sonra PKXD Roblox, PKXD Roblox, PKXD Roblox diye gider miyim bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar bu arada PKXD ile içine Roblox koysam kızar mısınız bana? Arkadaşlar çıkalım mı sizce? Ücretsiz para kazanırız. <laughs> Çıktım ve arkadaşımın yanına gidiyorum. Arkadaşlar şimdi ne yapalım? Çok kısa bir video oldu. 5 dakikacık bir video oldu. Aa, Suha gelmiş. <laughs> Suha gelmiş. Ne yapıyorsun Suha? Hadi gel gel gel. Suha'cığım nereye gidiyoruz? Ev mi alacaksın ne? Artık yeter mi Suha? Ne yaptığını bilmiyorum artık gerçekten. Korsanlar güncellemesinde sayende seninle keşfettim. Arkadaşlar oyunun sesi geliyor mu? Heh, şimdi geliyor. Arkadaşlar buradan bir müzik satın alalım. Pahalı bir şey olsun ya. Şunu alalım. Ay yanlış şey aldım. Neyse bir daha alalım. <laughs> Ay çok güzel. <laughs> Oo, iki gün bir şey, iki tane bir şey mi geldi? Üç tane mi bilmiyorum. Arkadaşlar ekran kaydedicinin hangisini kullandığını biliyor musunuz? Arkadaşlar şuradan bir birazcık elmas toplayalım. Hemen.
Ama ben bir Suay'ı bulayım bence ya. <laughs> Arkadaşlar bunu sizce deneyelim mi? <laughs> Ben bir Suha neredeymiş ona bakayım. Bu video 10 dakika olsun ve dünyada. Burada bir... Aa, geldi. Geldi. Alttan gidiyor. Bana bakıyor. <laughs> Bana bakıyor. <laughs> Bana baktı. Lavabo yazacak kesin. Bu kıyafeti hiç görmedi ya. Bu arada bu 10. bölüm ve videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Au, ne oluyor? Satın alalım mı? Alalım. <laughs> Param gitti ya. Of, neyse. Al şu an hangi formuna girdi? Minik formuna. Sonra şimdi ezeceğim. Al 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 al. Pet alalım. Pet alabilecek bu kadar paramız var mı? Buradan bakalım. Aa, uçurtma ya. Oo, ejderha uçurtması gelmiş. <gasps> Alacağım. Alacağım, çok güzel. Ve bakalım özelliği var mı? Vardır kesin ya. Oo, çok güzel uçuyorum. Oo, çok güzel. Aa, çok güzelmiş. Bunu çok sevdim arkadaşlar. Arkadaşlar acaba gizemli kutuda ne var? Alalım mı? Yiyelim. No. Bu kıyafet büyük. Ben de başka bir kıyafet giyeyim. Hı. Şunu. Ha. Şunu deneyelim. Hı. Aa, kuş oldum. <laughs> Aha, bak buldum arkadaşlar. Kel kafalı garip bir şey oldu. Mutant mı oldum? Sana göstereyim kendimi. Tabii ki neredeyse. Ha, hadi Crazy Run oynamak ister misin? Arkadaşlar bir dakika kaldı sonra. Hadi hızlı. Arkadaşlar oynayabilir miyiz bilmiyorum. Nereye gitmiş ya yine? Yine garip garip yerlere gidiyor arkadaşlar. Çık bakalım.
Bu arada yorumlara kötü kötü şeyler yazan var. Onlara gerçekten kızıyorum yani. Sonra ise yorumlarını falan siliyorlar, korkuyorlar. Ama gerçekten öyle şeyler yazmayın. Yani kötü şeyler onlar, yazmamalısınız. Yazarsanız bakın videoyu iptal ederim bakın. <laughs> Ponçik Play'den gördüm zaten bu videoyu. Ponçik Play'den örnek aldım. Ponçik Play'de abonelerini çalarım bak. Yani Ponçik Play izliyorsan bu videoyu çalarım bakın gerçekten. Bir çalmayı deneyelim. Okus pokus. 50 bin abone ol. Çokuz. Olduk mu arkadaşlar? Hemen aboneme bakacağım birazdan ile videomuzun. Bekle şu an nerede? <laughs> Ona bakacağım, şöyle bitireceğim. Neyse ben bu sefer kendi başıma bitiririm. Nerede ama yine de bakalım. Heh, nerede yine? Nerede? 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 Neyse. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. <laughs> Benim hayvan bana hayvan mı demeye çalıştı Süha? Bekle bakalım, ona kızacağım. Neyse ve bir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye ve abone olup like atın.